Birinci üyelik sistemimiz Dersflix'te konu bitirme üyeliğidir. Konu bitirme üyeliği bildiğiniz gibi üniversite sınavına hazırlanan öğrencilerin eksiklerini, belki de bütün konuları baştan sona veya ihtiyacı olduğu kadar konuların özel derslerle işlenmesidir. Bunu öğrencilerin ihtiyacına göre, vakitlerine göre bireysel olarak esnek bir şekilde planlanabilmektedir. Tanışma gününde öğrenci eğitim koçuyla beraber föy analiz raporu dediğimiz FAR raporu çıkarılır. 454 seans olan bütün 9, 10, 11, 12'nin bütün derslerinin toplamını ihtiyacı tespit edilir. Örnek veriyorum, 300 seansta bütün YKS hazırlığı bitirebileceği tespit edilir. Sonra bu 300 seansı kaç ayda, kaç haftada nasıl bitirebileceğini öğrencinin hızına göre eğitim koçuyla beraber planlıyoruz. Buna biz konu bitirme üyeliği diyoruz. Peki bu konu bitirme üyeliği ne kadar sürüyor? Öğrencinin ihtiyacına göre 4 ayla 8 ay arasında değişebilir. Örneğin öğrenci bir konuyla ilgili hiçbir şey bilmiyorsa tabii ki o konuları işlemesi daha uzun sürecektir. Fakat bildiğiniz gibi Dersflix derece merkezi olduğu için ve öğrenciler tıp, mühendislik gibi yüksek skorlar için başvurduğundan dolayı zaten konular hakkında temel bilgileri oluyor. Bunun üzerine föy işlemek, seans işlemek, özel ders işlemek daha hızlı ve akıcı oluyor. Ortalama 200-300 arasında bir dersle bütün eksiklerini tamamlayabiliyorlar. Örnek vermek gerekirse matematik branşını örnek verelim. Geometri ve matematik 9, 10, 11 ve 12 TYT, AYT toplam 167 derste bitebilmektedir. Bunu EİS yayınlarının föylerinden, web sitesinden kontrol edebilirsiniz. 167 ders, örnek veriyorum, günde 3 ders alsa öğrenci yaklaşık 50-60 günde bütün 4 senenin derslerini bitirebilir. Peki bir öğrenci günde 3 ders alabilir mi matematik geometriden? O konuyla ilgili geçmiş bilgi birikimine bağlı. Hiçbir şey bilmiyorsa bu 3 ders ağır olabilir. Ama örnek veriyorum, trigonometriyi çok iyi biliyor ama bir tekrar etmek istiyorsa o zaman günde 3 föy değil 6 föy, 7 föy matematik, geometri, fizik, kimya, biyoloji farklı farklı branşlardan dersler alabilmektedir. Biz buna Dersflix'te konu bitirme üyeliği diyoruz.